20'li ve 30'lu yaşların hayatımızın en güzel zamanları olduğunu sanıyoruz. Çünkü hayatımızda olup biten her önemli şeyin gençken olup bittiğini düşünüyoruz. İşte çalışma hayatına atılmak, bir kariyer inşa etmek, evlenmek, anne baba olmak gibi. Ve biz o yaşlardayken 40'lı ve 50'li yaşlardaki insanlara bakıp ne kadar yaşlı olduklarını ve hayatlarının en güzel bölümlerini geçtiklerini düşünüyoruz. Ama ben 40 yaşıma geldiğimde İsviçreli psikolog Carl Jung'un ünlü bir sözü var. Hayat gerçekten 40 yaşında başlar. O zamana kadar sadece araştırma yapıyorsunuz sözünden ne demek istediğini çok daha iyi anladım. Şimdi hayat neden 40 yaşında başlara geçmeden önce çok hızlı bir şekilde 20'lerin ve 30'ların üzerinden geçmek istiyorum. Çünkü geriye dönüp baktığımızda hayatımızın ilk birkaç 10 yılında sadece hayatta kalma modunda yaşadığımızı fark edersiniz. Ergenlik çağımızı ve 20'li yaşlarımızı sadece bizi mutlu eden şeylerin peşinden koşarak harcarız. Nedir bunlar? Başarı, para, statü, ilişkiler, yorulmadan çalışırız. Hatta bazen saatlerce. Çünkü başarının temelini ve mutlu bir hayatın temelini inşa ettiğimizi sanırız. Artık 30'larımıza geldiğimizde hayat bize çoktan sürprizler yapmıştır. Başarısızlıklar, aksilikler, hayal kırıklıkları, kalp kırıklıkları. 30'lu yaşlarımıza geldiğimizde bu yaşadığımız sürprizlerle birlikte birçoğumuz hayatında kariyerine, ilişkilerine, hatta belki ebeveynliğe bile yerleşmiş oluyor. Tamam, artık bizden beklenen her şeyi yerine getirdiğimize göre hayattaki her şeyi tamamlamış olduğumuzu sanırız. Ama bize doğru sinsice yaklaşan bir gerçek vardır ki o da şu: henüz hiçbir şeyi çözmüş değiliz. O zamana kadar bizi tatmin edeceğini düşündüğümüz hedeflerin aslında hiçbir anlamı olmadığını fark ederiz. Eskiden kurduğumuz hayaller artık bize hitap etmez ve hayatımızda ilk kez yolumuzu sorgulamaya başlarız. Özetle 20'li ve 30'lu yaşlarımızda toplumun bizden beklentilerine odaklanırız. Ama 40 yaşına geldiğinde işimin ve sorumluluklarımın dışında ben kimim gibi daha büyük sorular sormaya başlarız. Odak noktamızı başarıdan anlama, başarıdan özgünlüğe kaydırırız. 40'larımıza geldiğimizde artık hayat değişir. Hayat bizi asla hayal bile edemeyeceğimiz şekillerde sınamıştır. Kariyerimizi inşa etmek, ilişkilerimizi sürdürebilmek ve bir takım başarılar elde edebilmek için çok mücadele etmişizdir. Ama yine de hiç beklemediğimiz yeni bir gerçekle yüzleşmek zorunda kalırız. İlk kez kendi ölümlülüğümüzle karşılaşırız. Hayatın bir sonu olduğu fikri hiç olmadığı kadar gerçek bir hale geliyor ve sevdiklerimizi kaybetmeye başlarız. Anne babamızı, ailemizi, iş arkadaşlarımızı, belki de kardeşlerimizi. Ölüm artık soyut bir kavram olmaktan çıkar ve mücadele etmek zorunda kaldığımız bir gerçek haline gelir. Günlerin hızla akıp geçtiğini, hızla birbirini takip ettiğini ve yarının asla garanti olmadığını anlarız. Ve gerçekten anlarız ki bir gün bu gözlerimizi kapatacağız ve bir daha asla açamayacağız.
Bütün bu olanlar pek çok kişinin orta yaş krizi dediği şeye dönüşebilir. Ama ben buna öyle bakmıyorum. Ben bunu bir uyanış olarak görüyorum. Çünkü artık bize hizmet etmeyen eski düşünce ve yaşam şekillerinden kurtulma fırsatıdır. Maskelerimizi çıkarabileceğimiz, dışarıdan onay aramayı bırakabileceğimiz bir dönemdir. 40 yaşıma girdiğim ilk günlerde hayat bana biraz zor günler yaşattı. Çok derin zihinsel mücadelelerden geçtim ve bu beni derinden sarstı. Ve öyle zamanlar oldu ki her şeyi sorgulamaya başladım. Amacımı, hayatımı, geleceğimi, karanlık ve acı verici bir süreçti. Ama işte o karanlık benim hayatımın gerçekleriyle yüzleşmek zorunda kalmamı sağladı. Ve o gerçekle yüzleşirken son derece olağanüstü bir şey buldum. Kurduğum inanılmaz hayatı fark ettim. Başkalarının benim için yaşamamı istediği hayatı değil, benim çok çalışarak ve sayısız fedakarlıklarla inşa ettiğim hayatımı buldum. Karşılaştığım tüm mücadelelerin ve tüm aksiliklerin beni hayal edebileceğimden daha güçlü, daha bilge, daha yetenekli biri haline getirdiğini fark ettim. Kırklarınız bir dönüm noktasıdır. Hayatınızda yepyeni bir evredir. Gençliğin aciliyetinin yavaş yavaş kaybolmaya başladığı bir evredir. Ve siz artık başkalarının ne düşündüğünü umursamayı bırakırsınız. Gerçekten önemli olan şeylere öncelik vermeye başlarsınız. Ailemiz, sağlığımız, tutkularımız, iç huzurumuz gibi. Ve birçoğumuz için de 40'lar finansal olarak da bir istikrara kavuştuğumuz bir dönemdir. 20 ve 30'lu yaşlarınızda yaptığınız fedakarlıkların, yaptığınız küçük birikimlerin, yatırımların meyvelerini toplamaya başladığınız zamandır. Ama bence en önemlisi başarının para ve statüyle ilgili olmadığını anlarsınız. Asıl başarı her sabah uyandığınızda kendi değerleriniz ve ahlakınızla uyumlu bir hayat yaşadığınızı bilmektir. Toplumun üzerimize yüklediği yükleri bırakmaya başlarız. Çünkü bunu hayatımız boyunca taşıdık ve bizi hep aşağı çektiler. Trendleri kovalamayı bıraktık ve bizim için asla inşa edilmemiş olan kaplara sığmaya çalışmayı bıraktık. Başkaları için yaşamayı bıraktık ve sadece kendimiz için yaşamaya başladık. Bu zihniyet değişimi inanılmaz derecede özgürleştirici bir duygu ve 40'lı yaşlar bizim için gerçekten önemli olana odaklanmamızı sağlıyor ve zamanın aslında ne kadar değerli olduğunu anlamaya başlıyorsunuz. Hayatımıza değer katmayan bir insana ya da herhangi bir şeye zaman harcamayı bırakıyorsunuz. Mesela ben zamanımın çok büyük bir kısmını aslında kıvırcık olan saçlarımı her duştan sonra düzleştirmek ya da maşa yapmak için uğraşarak harcadım. Sandım ki saçlarım öyle düz olursa çok daha güzel olacağım. Ama 40 yaşıma geldiğimde bana otomatik bir güncelleme geldi ve Olağan, doğal halimi sevmeye başladım. Çünkü benim en doğal halim en güzel halim olmalı. Boşuna kıvırcık yaratılmış olamam, değil mi? Ve bu işi yaparken harcadığım zamanı düşünün. Artık böyle bir şeye zaman harcamak istemiyorum. Düzleştirmek için geçireceğim, harcayacağım zamana bir kitap açıp iki satır bir şeyler okumayı tercih ediyorum. Ve kendimde başlayan bu değişimi çok kıymetli buluyorum. Bu geçişe direnmiyorum. Birçok insan bu geçişle mücadele eder. Çünkü gençliğine tutunmak ister. Hayatının gençlik yıllarını süresiz bir şekilde uzatmaya çalışır. Ama mevsimlerin değiştiği gibi onlar da değişmek zorundalar. Eğer 40'a yaklaşıyorsanız ya da 40'lı yaşlarınızdaysanız ve kendinizde bir değişim hissediyorsanız bu bir kriz değil. Otomatik pilotta yaşamayı bırakmanız için bir davettir. Artık sizi heyecanlandırmayan şeylerin peşinden koşmayı bırakmak için bir davettir. Başarıyı yeniden tanımlamanız, kimliğinizi yeniden inşa etmeniz ve duyulmayı bekleyen parçanıza kulak vermek için bir davettir. Anahtar şu: direnmek yerine eğilmek. Çünkü bu bir son değil, yeni bir başlangıçtır. Ve şu anda yapabileceğiniz en büyük hata bu değişime direnmektir. Birçok insan bu huzursuzluğu yaşamaya başladığında onu bastırmaya çalışır. Hayatlarında her şey yolundadır. İş hayatları, aile hayatları, ekonomik durumları ama içten içe bir şeylerin eksik olduğunu hissederler. Videonun başında bahsettiğim psikolog Carl Jung bunda korkulacak bir şey olmadığını, sizi bireyselleşmeye davet eden ruhunuzun olduğunu söyler. Bu yüzden orta yaş krizi denilen şeyi ben bir kriz olarak görmüyorum. Aslında bir uyanış çağrısı olarak görüyorum. Bu hayattan gerçekten ne istediğimizi anlamak için bir fırsat. Taşıdığımız onca fazla yükten kurtulmak için bir şans ve yenilenmiş bir hayatın bir sonraki bölümüne adım atmak için bir fırsattır. Yepyeni bir bakış açısı ve hayata dair daha derin bir minnettarlık ve kim olduğuna dair daha güçlü bir anlayış. Bu dönem hep ertelediğiniz, hep hayatınızın bir kenarında tuttuğunuz tutkuların peşinden gitme zamanı. İster sevdiklerinizle vakit geçirmek olsun, ister anlamlı bir şeyler inşa etmek olsun ya da yeni hobiler keşfetmek olsun. Kırklarınızda aslında şunu fark ediyorsunuz. Hayallerinizdeki hayatı yaratma gücüne ve yeteneğine sahip olduğunu anlıyorsunuz. Ayrıca kendinize yatırım yapmanın da zamanı olduğunu düşünüyorum. Fiziksel ve ruhsal olarak kendinize iyi bakmak daha önemli bir hale geliyor. Ve bu sadece uzun bir ömür için değil, yaşam kalitesi için de çok önemli. Egzersiz, beslenme, kaliteli uyku bunlar artık keyfi olmaktan çıkıyor, bir zorunluluk, bir gereklilik haline geliyor. Ve zihinsel olarak da o toksik ilişkileri ve hayatınız boyunca tutunduğunuz o sınırlayıcı düşünce kalıplarını bırakma zamanı. Bu 10 yılın değişimi kucaklamakla alakalı olduğuna inanıyorum. Çünkü değişim kaçınılmazdır ve 40'lı yaşlarınıza geldiğinizde yaşamaya başladığınız değişim Korkmanız gereken bir şey değil, kullanmanız gereken bir şey haline gelir. Çünkü değişim büyümek anlamına gelir. Büyümekse kendinizin en iyi versiyonuna ulaşmak anlamına gelir. Ben gerçekten hayatın 40'lı yaşlarda başladığına inanıyorum. Çünkü hayatın neyle ilgili olduğunu tam olarak o zaman anlamaya başlıyorsunuz. Hayat eşyalar biriktirmek ya da kendinizi başkalarına kanıtlamakla ilgili değildir. Hayat insanlarla bağ kurmak, kaliteli ilişkiler inşa etmek ve kendi özünüzü saklamadan olduğunuz halinizle yaşayabilmekle ilgilidir. Eğer bu döneme yeni adım atıyorsanız ya da girmek üzereyseniz sakın korkmayın. Onu kucaklayın. Onu büyümek, gelişmek ve hep hayalini kurduğunuz hayatı yaratmak için bir fırsat olarak görün. Ben kesinlikle şuna inanıyorum. En iyi yıllarımız geride değil, henüz gelmediler. Eğer bu videoyu 20'li yaşlarınızda izliyorsanız ya da 60, 70, 80 yani daha büyükseniz zaten bunların hepsini yaşadınız ve ne demek istediğimi çok daha iyi anlıyorsunuz. Ama eğer 40'larınızda gelmediyseniz size şunu söylemek istiyorum. Sıkı durun. Mükemmel bir dönem sizi bekliyor. Tabii eğer hayatınızla ilgili bir yol tutturduysanız, eğer zamanınızı ve paranızı doğru kullanabildiyseniz ve iyi bir insan olduysanız orta yaş inanılmaz bir dönemdir. Orta yaş düşüşün başlangıcı değil, derinliğin başlangıcıdır. Herkes gibi yaşamaya çalıştığımız değil, kendimiz olmaya başladığımız zamandır. Siz 40'larınızda hayatınızın en güzel dönemini nasıl deneyimliyorsunuz? Yorumlara bekliyorum.